Herkese mutlu günler değerli futbol severler. Ben Arda Emin Zevkliler ve hemen yanı başımda sevgili yorumcum Çağatay Kuş var. O da her zaman olduğu gibi koltuktaki yerini aldı. Mücadelenin anlatımı boyunca sizlerle birlikte olacağız. Hocama dönüyorum. Hoş geldiniz hocam.
Hoş buldum sevgili Arda. Dilerim keyifli bir mücadele olur.
Dileriz hocam. Şimdiden ağzına sağlık. Avrupa ve Hollanda'nın en güzel stadyumlarından birinde Rotterdam'da bulunan Feyenoord'un mabedi De Kuip'teyiz. Ve maç başladı.
PES FIFA Global iki takıma da başarılar diler. İyi seyirler.
Çok iyi bir müdahale orada. Çok kritik bir ayak. İstediğini yapamadı orada. Defans müsaade etmiyor. Orada bir top kaybı şimdi.
İyi müdahale.
Osimhen. Düdük geldi, karar faul. Hakem yanına çağırıyor. Kart gelebilir. Evet, sarı kart gösterdi hakem.
Doğru karar. Kesinlikle sarı kart.
Oyuncular hakemin etrafını sardılar ama bu itirazlar sonuç vermeyecek. Bir şut. Şut direkte patlıyor. Direkte patlıyor. Çerçeveyi gördü. Osimhen. Şut şansı. Kademe yerinde şu an. Faul beklen. Düdük çaldı. Tüm gözler hakemde. Kritik bir an. Bakalım karar ne olacak?
Penaltı kararı çıkabilir.
Penaltı atışı kullanılacak. Oldukça önemli bir fırsat. Oyuncular itiraz etmeyi sürdürüyorlar. Ancak hakem kararını vermiş durumda. Mücadeledeki ilk gol geliyor. Skor 1-0. Güzel bir vuruşla topu ağlara gönderiyor.
Gerçekten çok iyiydi.
Skor 1-0. Pas yerini buldu. Müdahale zamanında. Osimhen. Uzak mesafeye doğru bir pas gönderiyor. Kritik bir müdahale geliyor. O noktada iyi çekti topu. Döndü geriye. Edin Dzeko. İyi karşıladı rakibini. Osimhen. Maçta gol sessizliği sürerken sessizliği bozan gol gelmişti ve skor 1-0, maç devam ediyor. Osimhen sürdürüyor atağı. Güzel hareketler. Şimdi geriye oynuyor. Karşı atak başlıyor. Vücudunu koyuyor orada. Savuşturuyor tehlikeyi. Topu istediği gibi aktaramıyor. O noktada top kaybı yaptı. Ara pas düşüncesi. Osimhen. Bir pas. Edin Dzeko. Şimdi bir kontra atak fırsatı. Gafil avlanabilir savunma. İleri oynadı. Ve ilk 45 dakika sona eriyor değerli futbol severler. Evet, ilk yarıda önemli pozisyonlar izledik ancak maçta tek gol var. Heyecanlı bir maç oluyor. İkinci yarıda bu heyecanın devam etmesini diliyoruz. İlk yarıyı önde tamamlıyor. İkinci yarı heyecan sürecek kaldığı yerden. Ve evet, tekrar birlikteyiz. Evet sevgili izleyiciler, bu arada her iki takımda da bazı oyuncular koronavirüs testlerinin pozitif çıkması sonucu kadrodan çıkartılmıştı, hatırlayacaksınız. Hızlıca kesti topu. Doğrudan en geriye.
Şimdi yap. İyi yükseldi. Ve ağlara gidiyor. Gol! Gol, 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 gol! Top filelerle buluşuyor. Gol geliyor değerli futbol severler. Tribünlerde sevinç var. Gol anını yaşıyoruz şimdi. İkinci yarı golle başladı. Soyunma odası taktikleri işe yaramış görünüyor hocam.
Evet, kesinlikle öyle. Hocanın söylediklerini harfiyen uyguladılar.
Gerçekten de öyle. Soyunma odasında hoca ne yaptıysa artık hocam.
Kesinlikle öyle.
Orta çok güzeldi. Kafada şahaneydi. İşte bu iki güzel hareket birleşince de bu muhteşem golü gördük değerli izleyiciler. Evet. Sevgili hocam ne diyorsun gole?
Güzel özetledin Arda. Müthiş bir gol. Çok güzel bir gol attı.
Çok güzel bir goldü gerçekten de. Evet değerli izleyiciler, maça dönüyoruz. Heyecan sürüyor. Her an her şeyin mümkün olduğu muhteşem bir mücadele izliyoruz değerli futbol severler. Hiç riske girmeden top uzaklaştırıldı. İnce bir top. Geçse tehlikeli olabilirdi, geçmedi.
Oldukça değerli bir pozisyondu.
Kesinlikle hocam. Şimdi pasını aktarıyor. Top kaybı. Edin Dzeko. Edin Dzeko. Tek başına sürdürüyor pozisyonu. Sürdürüyor. Hala sürüyor şansları. Osimhen. Yüksek bir pas. Dzeko onun kontrolünde top şimdi. Gördü ve aktardı şimdi pasını. O alanda bir top kaybı. Osimhen. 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 Önemli bir müdahale yaptı orada.
Helal olsun. Hamle güzeldi.
İleri uzattı. Osimhen. Pası aldı şimdi. İstediğini yapamıyor orada. Pozisyonu kovaladı orada. Sağdan etkili geldiler şimdi. Orta şansı olabilir. Topu hiç riske girmeden uzaklaştırıyor. Bir pas. Edin Dzeko. O noktada iyi sürükledi.
Osimhen. Zaman kalmadı artık. Belki de son şans. Etkili bir şut şansı. Gol! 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 Top filelerle buluştu. Gol oldu. Gol anını yaşıyoruz değerli futbol severler. Tribünlerde büyük coşku var. Mücadelenin son anlarında müthiş iş çıkardı, müthiş. Mücadelede dengeler değişiyor. Bakalım ilerleyen dakikalarda bizleri neler bekliyor olacak. Forvet hattına doğru. Osimhen. Az bir zaman kaldı. Osimhen. Ve son düdükle birlikte 90 dakikalık futbol keyfi sona erdi. Evet, her iki takımda da karşılıklı top kayıpları çok olsa da izlenmesi oldukça keyifli bir maçtı. Maç boyunca tribünde taraftarlar çok sabretti. Çok gergin, müthiş, muazzam, heyecan dolu bir maç izledik değerli izleyiciler. Bu mücadeleden galibiyetle ayrılmayı bildiler. Evet değerli futbol severler, bize ayrılan sürenin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Değerli hocam, size de çok çok teşekkür ediyorum. Yorumlarınızla maça renk kattınız. Çok çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim Arda.
Evet, herkese mutlu günler diliyoruz efendim. Hoşça kalın.